Gevşiyoruz. Gevşemememiz lazım ya. Stada gidip bağıran adam gibi. Sen mi kazandın o maçı ya? Ya da sen mi kaybettin? Niye senin psikolojin başkalarının çalışmaları üzerine inşa edilmiş ki Allah ve Resulü, Allah'ın yüce zatı ve Resulullah Efendimiz bütün hayatı eylemken Resulullah'ın bir tane gösterisini gördünüz mü siz? Bir tane gösterisini gördünüz mü? Bir protesto hareketini gördünüz mü? Resulullah'ın sünnetinde bir kişi çıksın bana Resulullah'ın açıkça çıkıp protesto yaptığı bir şey vardır desin. Bir tane delil getirsin bana.
Eyvallah. Yok.
Bir tane yok.
Bir tane yok.
Onun hayatı eylem. Onun hayatı icraat. Onun hayatı antrenman. Onun hayatı çile.
Boykot yapabiliyoruz ama.
Boykotu ona yaptılar. Ona yaptılar. O karşısında boykot mu yaptı? Dolayısıyla kardeşlerim, bakın sünnetten ayrılırsak, Kur'an'dan ve sünnetten ayrılırsak biz başka bir yöne gidiyoruz. Ha bu devirde bazı şeyleri tavrımızı göstermek için bunu uygulamamız dinimize aykırı mıdır? Değildir. Müslümanların tabii ki tepkilerini göstermesinin aleyhine değilim. Ama bunu esas zannedersek, maç bununla kazanılır zannedersek, o zaman futbol sahası sendromuna tutulmuşuz demektir. Bunlar hiçbir şey olmaz.